Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde bir zamanların gözdesi olan, şimdilerde yüzüne bakılmayan, tozlanmış, paslanmış, yosun tutmuş, örümcekler ağ yapmış, emektar Claude dedemiz var. Buff da yedi geçenlerde ama maalesef bana mısın demedi. Altın koridorunu çekip çeviren 4-5 tane AD carry var erken oyunda güçlü. Onların karşısına gidip Claude almak pek akıl kârı olmuyor. Ormanda kullandığınızda da ormanı basıyorlar, geri düşürüyorlar, toparlayamıyor item bitiremeyince. O yüzden açıkçası kullanılmıyor. Yani unutuldu gitti. Ben biraz böyle tozunu pasını silmek için aldım. Oynayacağım, elimden geleni yapmaya çalışacağım bakalım. Siz de şu Claude dede için varsa bir like çık. Abone değilseniz abone olursanız. Yapmasanız da canınız sağ olsun. Ben yine de teşekkür ederim. Şimdi bir şuradan nazar boncuklarımızı biz alalım. Mana botu yapacağım. Bir de mana sıkıntısı var bu kahramanın arkadaşlar. Yani nasıl tutsun ki? Sonra da günahkara rushlayacağım. Lane'de oynarken mana sıkıntısı çekiyorsunuz. Ormanda blue alacağım diye gidiyorsunuz ama blue'nuzu falan basıyorlar. Öyle sıkıntılı bir durumda şu an. Aşağıda bir şey oluyor. Geldim oraya. Geldim, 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 geldim. Ne oluyor burada? Olay yerine geldim de abi bunların erken oyunu güçlü. Bunlara artist yapmayalım. Allah. Abi yakalandım buna. Atmayacağım fiskeme. Atmayacağım. Dayak yedik yalandan ya. Keşke gitmeseydim. Abi Dyrroth var. Louis var. Rafael var. Biz bunları erken oyunda artist yapamayız ki. Elimde Claude var. Bizim tankımız araba. Yani Selena var. Tamam erken oyunu güçlü de hiç gerek yok. Kendi kendimi geri düşürdüm ya. Yalandan gittim oraya. Keşke gitmeseydim. Şimdi bu burada bize üstünlük kurdu. Çok kötü oldu. Birazcık da minyon kaçırdık açıkçası. Aynen öyle. Dyrroth var. Yani gidilmez. Dyrroth o kadar güçlü ki şu an. Erken oyunda, late'de, tabi stun mıtan slow varken durduruyorsun bir şekilde de. Ormanda falan aşırı güçlü ya. Selena geldi. Orman alıyor. Sesi geldi. Gel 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 gel. Gel kankam baitleyeceğim gel. Gel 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 gel. Baitliyorum. Baitliyorum. Gösterme kendini. Bekle bekle bekle. Gönder kafasına stun'ı. Aynen öyle. Çok güzel çok güzel. Bekle. Tamam 10 numara abi. Kill'i de aldım. Çok güzel de baitledim. Selena'nın desteğiyle kestik onu. Al aşağı ettik. Bu güzel oldu. Üstünlük kurmuştu. Şimdi ben öne geçtim birazcık. Günahkarı acilen bitirmem lazım. Biliyorsunuz bazı kahramanlar vardır. Badang, işte Claude gibi. Bunlar da günahkarı bitirmeden, yani canavar avcısı kılıcı. Ben günahkar diyorum. Eski tabirini kullanıyorum. Vurmuyorlar. O yüzden bitirmeniz lazım. Şurayı da ultileyelim hemen. Son minyonu alamadım ama onu seni döverim bak. Bekliyorum Selena.
Kankam sen de dardaymışsın. Kaçalım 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 kaçalım. Kaçalım. Eyvah. Tamam. O da ölür. Güzel. Süper süper süper. İyi oldu. Hemen bir yenileneceğim. O şeyi Fly'ı kesebilseydik iyi olacaktı. Bait diyordum da Selena'yı darladığını görmedim ya. Bir stun mı tam bir mantar atsaydı yere her türlü harcardık da neyse güzel. Günahkarı hızlıca bitirdim mi hasarımız böyle gelir. Hasar konusunda bir sıkıntı yok kahramanın. Vuruyor. Ama işte günahkarı bitirmen lazım. Erken oyunda düşmemen lazım. Diğer ADC'ler gibi item bitirmeden maalesef vurmuyor pek. Taksi base'e gitti. Ben de geliyorum. Gidiyorsun herhalde. Ha git tam geliyorum geliyorum, bekle bekle. Taksiyi bekle kardeşim, bekle bekle. Geldim geldim geldim. Bas gaza bas gaza. Fonda İsmail YK bas gaza aşkım bas gaza çalıyor. Bas oraya bas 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 bas. Olay yerine yakınız. Geldim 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 geldim. Lan <laughs> sen de gel bakayım buraya. Ah be. Buna yetişemedim de. Abi kili gördüm var ya, gözlerim parladı böyle, altın gördüm orada. 200-300 gold gördüm. Direkt arabadan atladım. Bir tane vuruş yaptım, kill bende kaldı. Işık hızında kill çaldım vallahi, KS attım. Birazcık KS'lemiş olduk oraya ama yani iyi oldu. İyi oldu, hoş oldu, güzel oldu. Yani kill'e ihtiyacım var, altına ihtiyacım var açıkçası. Normalde gidip milletin killini çalmam da önüme düşünce de alırım abi. Günahkarım bitti, tamam. Şimdi çıtırım işte. Bir de altına asa koydum mu bu build'de var ya. Of güzel stun. Tamam safı gitti. Var mı bir stun'ın daha? Güzelsin güzelsin. Bekle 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 bekle, ultim geliyor. Geldim. Sana sarktım kardeşim. Çata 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 çata. Güzel. Oraya gitmeyeceğim. Canlar az, küçük haritadan görüyorum ama benim de canım az. O Louis'i bana bir koyarsa nevrim döner. Topuk abi. Güzel başladık. Düşmeyelim hiç. Hiç yalandan zorlamaya gerek yok. Al çık al çık kasıl. Bas bakayım. Bas kankam bas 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 bas. Nereye toplanacağız? Bas, ultin var gözüküyor. Lan bas, yürüdük ya, lane'i yürüdük. He cooldown da diyor, pardon buglanmış. Tamam özür dilerim. Johnson'ın ultisi buglanıyor. Yokken var gözüküyor bazen. Şurayı hemen itip Johnson'a binebilirim. Onunla birlikte çarptığımda ultiyi de açtığımda banko eritirim. Yani yok ederim. Ama beni almayı düşünürse eğer. Yani onunla birlikte arabaya binebilecek en mantıklı kişi benim. Selena binemez. Zaten Selena motor oldu. Geride. Yani binse de kesemezler ki. Beni alması lazım. Düşünürse eğer onu güzel olur. Şu farmı ben bir önden alayım. Aslında base'e gitti araba da.
Gelip lane'imden alsa beni süper olur da. Gelir mi acaba? Burayı iteriz onunla beraber. Arabaya binerim. Bir gazlarız babacım.
Launch attack!
Süper olur da. Gördüm o Rafael'i. Gördüm gördüm gördüm. Siteğim de var. Gel bakayım. Eri kardeşim kaşar peyniri gibi. Eri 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 eri. Güzel. Süper. Seni de keserim ki. Eri bakayım kardeş.
Down.
O beni eritti biraz.
Enemy.
Tamam güzel tamamladı. O hasarı beklemiyordum Fly'dan. Benim farmım daha fazla. Vallahi o eritti kaşar peyniri gibi bizi de. Çok da bir şey vurmadı aslında. Ya bir de bir nerf'ü hatırlıyorum, hiç unutmuyorum. Claude'un fiziksel savunmasını bayağı bir düşürdüler arkadaşlar. Yani normal ADC'lerden bir çıtır daha fazla hasar yiyor. Öyle söyleyeyim. Bu durum pek hoş değil. Yani bufflıyorlar ediyorlar falan da. Abi bu kuleyi niye tutmuyorsunuz?
Our turret has been destroyed.
Bizimkiler biraz motor oldu ya. Mid otobana döndü. Benim kasılmam lazım. Bu maç bana bakıyor.
Slain the turtle.
Farmım iyi. Düşmeden kasılmam lazım. Sen burada mısın? Ah be kaçırdım. Girecektim ona da. Saflaştırı vardı. Benden kolay kolay kaçamazdı da geç kaldık ya. Geç tepki verdim. Neyse. Devam abi farma. Altını alsam da bitti. Aşağıda onlar oynuyorken biz de şu üstü yıksak süper olur aslında. Fırsat bu fırsat. Atarsam bir tane stun kafasına harcarız onu. Tamam. Görüş de veriyor bak. Saldır diyor bana. Okey okey tamam sen neyim? Sen neyim abi? Kulesini alalım. Oo kızdı kızdı. Bir stun atman lazım buna. En azından safı varsa safını almamız lazım. Ultim var benim. Eritirim onu bir şekilde de. Dur bakalım. Kule altına çok girip böyle yalandan ölmeye de gerek yok.
Has been slain. Our turret has been destroyed.
Şimdi ben bir tane doğa rüzgarı alacağım. Dyrroth'un sağı solu belli olmuyor. Fly da var. Buraya geliyorlar. Minyon soktum ben kule altına. O kuleyi tutmaya gelirler. Bekle. Sakın görüş verme. Sakın. Sakın görüş verme. Evet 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 evet. Evet kardeşim tam orası. Sen de gel bakayım Eri kardeşim. Sen gelme. Sen gel. Yok. Sen gelme. Sen gelme kardeşim. Sen gelme. Senin yanında yumurtaların, çocukların, mocukların bir şeylerin var. Sen gelme. Yok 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 yok. Tamam bir şey demedim sana. Bir şey yok. Bu Glo bana sıkıntı. Bana bayağı bir sıkıntı uğraştırır onu kesmem. Yani ultimi de absorbe edebilir. Gerçi ben de onun ultisini biraz absorbe ederim de. Yani counter'larım, keserim tohumlarını, mohumlarını artık çocuklar ne deniyorsa ona. Küçük glue'ları bir şekilde keseriz de. Doğa rüzgarım da bitti. Güzel. Şimdi biraz daha agresif oynayabilirim. Rahat oynayabilirim. Gerçi Fly'a çok işlemiyor da. Geliyor mu takası? Oo siz gelmeyin. Siz gelmeyin kardeşim. Aman aman.
Flash'ım var. Şöyle arkaları sarkacak bir oyun yaparsam iyi olur. Farmı en fazla ben yaptım. Bir tane Athena koyacağım. Büyülü kılıç da olabilir de Athena daha güzel olur ya. Ben şu Louis'den korkuyorum. Ciddi bir hasar çıkartıyor. O kahramandan hep korkmuşumdur. Yani anlık böyle deli vuruyor. Güzel. Oy oy oy. Erittim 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 erittim. Erittim. Süper. Süper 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 süper. Onu da yine aldı. Bekleyin çıkışta bekleyin çıkışta. Tamam güzel. O da eridi. Süper abi. 10 numara fight. Araba çok güzel geldi. O kadar güzel geldi ki benim ulti de oturdu. Al babacım Lord'u da. İyi toparladık. Kötü başladı başta bizimkiler. İyi girdik oyuna. İyi dahil olduk ya. Güzel. Lord'umuzu da aldık. Farmım güzel. Bunu devam ettirmem lazım. Hiç durmadan şu Athene'yi bitirip peşine bir tane daha AD koyabilirim. Böyle zırh delme tarzı bir şey. Şu midi açayım ben. Kardeşim sakin ol. Neden sövüyorsun? Neden sövüyorsun bu kadar? Yuzong çıldırmış, tilt olmuş da bu Louis'in ne bu hasar be kardeşim. Eyvah! Allah! Gelme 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 gelme. Lan işaretledi beni. Hayır ya, öldüm. Aa! Lan nasıl?
Thank you.
Aa! Lan Yin sırtımdan aldı adamı. Oha! Abi nereden baksan krallara ki. <laughs> Abi yemin ederim beni kurtardı. Çok iyi lan. Abi. Oha. Yuh be. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Yılın hareketi olabilir ya. Beni kurtardı, kendisi öldü. Abi nereden baksan kral hareket ya. Böyle bir takım arkadaşı olabilir mi? Adam ya. Adam kendisi öldü ama. Bu buff'ını da alayım mı kankam? Ben çok kastım, carry'leyeceğim bu maçı. Bu hareketi maçı taşıyarak taçlandırmam lazım. Ya, en iyi durumda benim. O yüzden buff'larını da topladım. Bunu taçlandırmamız lazım. Şu harekete vallahi şapka çıkarırım ben, öyle söyleyeyim yani. O kadar kral harekette. Böyle stackli bir şekilde gezip güzel bu ulti çatlatırsam yıkar geçerim rakibi. Dikkat etmem lazım. Bu Gloo birilerine giriyor, sıkıntı yaratıyor da geliyorum oraya. Bir stack alayım. Bir de zırt delme yapıştıracağım son eşya. O ne yapıyor? Gloo gel bakayım buraya. Gloo kardeş. Aha da tomlar yok. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Slowladım seni. Nane yedin, gel buraya, bırakmam seni. Eriteceğim seni, gel buraya. Gel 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 gel. Eri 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 eri. Aynen böyle, süper. Stack'imi de aldım. 5 stack'im. Gel biraz daha. Evet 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 evet. Eri Rafael. Çok güzel. Onu da harcadık abi. 10 numara oldu. Şu kuleyi zorlasak mı? Tokuşturabilir ama. İşaretledi beni.
Abi Yuzong ne yaptın? Abi abi. <laughs> Oraya niye gittin ki? Lord da geliyor. Farmları da fena değil. Date'leri de güçlü. Fly falan. Fly'a çok fazla doğa rüzgarı işlemiyor. Yani gerçek hasar patlattığı için sürekli değil de gerçek hasarı patladıkça işlemiyor yani doğa rüzgarına. O yüzden sıkıntı, satmamamız lazım. Yani oyunu soğutacak pik de yok. Sadece mesafeli şampiyon ben varım.
I need the buff.
Lord alırlarsa sıkıntı yaşarız. Bunu alıyorum kankam. Helal et hakkını. Öndeyim diye ayakkabımı da satacağım. Zırh delme bitsin, geri düşmeyeyim. Şimdi ayakkabıyı satıp bir zırh botu yapabilirim ya da büyü savunma botu da yapabilirim. Oh! Abi. Lan tam sesini duydum. Hayır ya. Ya buff'ı da yeni aldıydım. Lord da var. O kadar güzel getirdi ki Louis onları.
An enemy has been slain.
Bu kötü oldu ya. Aha da jungle'da kesti. Yuzong. Girme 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 girme. O da gitti.
Ally has been slain.
Kötü oldu bu. Beni gafil avladılar ya. Gerçekten gafil avladılar. Allah'tan bizim ormancının ölümsüzlüğü varmış. Gel oraya oynayalım. Kankam gel buraya oynayalım bak, Lord'dalar. Gel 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 gel. Benim ultim var. Doğa rüzgarım var. Fiskem var. Oyun yaparım sana gel. Pozisyon yaratırım. Gel çabuk gel. Ormancıyı kıtla sen de. Gel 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 gel. Giriyorum. Gel. De. Ben nasıl ya? 3300 mü? Nasıl ya? Tamam Dyrroth çok vuruyor da W'sünü vurmadı ki bana. W vurmadan ultisi o kadar vurmaz ki onun ya. Bu ne abi? 3300.
Been destroyed.
1K'da Lord vurmuş zaten 4K canım var. O itemlerle bana ultisi nasıl vurabilir ya 3300? Bak W'süyle seni işaretlediğinde deli gibi vuruyor ultisi biliyorum da. Öyle random ultiyle nasıl vurabilir abi?
Our turret has been destroyed.
İnanılmaz gerçekten ya. Neden Claude oynamamız gerektiğinin resmen kanıtı olabilir. Üst üste üst üste düşüyorum. Motor oldum ben de bak. Sinirlendim şimdi o hasara. Adaletsizlik. Gel buraya bakayım. Sen çok kaşındın. Aynen öyle. Eri böyle. Süper.
Bana giremedi. Tamam güzel. Stack aldım bir tane. Lan kankam adamı kestim. E keselim, onu da keselim. Tamam onu da kes. Vur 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 vur. Vur kes onu. Ay Allah. Eyvah kaçtım. Lan vurma lan vurma. Minyon vurma. Allah lan minyon 300 vuruyor. Minyon bana 300 vuruyor ya. Oha. Niye vuruyorsun? <laughs> Kardeş oğlum sövme lan, ağzına vururum lahmacun küreyle. Ben bir tanecik stack aldım be. Benim vurduğum hasarla ölmedin. Selena vurdu sana. Ben stack aldım bir tanecik. <laughs> Sövme sövme. Attıracaksın şartelimi benim şimdi. Babaannenle kısır günü düzenleyip seni internet kafeye gönderirim, görürsün bak, sövme. Bir tanecik stack aldım. Benim vurmamla ölmezsin. Selena vurdu sana o kadar hasarı. Of. Lan oğlum beni bir bırak. Aha stun yedin. Nane yedin oğlum sen. Öl lan. Güzel. Abi şu hasara bakar mısın ya? Dyrroth gerçekten fazlasıyla güçlü. Bir de Claude'a çok hasar vuruyor. Aşırı çok hasar vuruyor. Yani Claude kendisi çok hasar yiyor aslında, öyle söyleyeyim. Şunların Dyrroth'ları yokken bir fightlasak ya bak. Benim doğa rüzgarım var. Fiskem var. Hazırım. Siteğim var. Şu an tam fight için hazırım. Geliyorum geliyorum. Davay davay davay. Sarkacağım arkaya, sarkacağım arkaya. Gelin bakayım buraya. Eri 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 eri. Uf. <laughs> Üçünü de erittim. Çok güzel. Sen de eri bakayım. Bırakma onu, bırakma bırakma bırakma. Çok güzel abi. Doğa rüzgarını bastı Fly. Diğeri de Zhonya bastı Louis. Ama yine de kurtaramadılar. Üçünü birden erittik abi. Çok güzel. İşte bu yüzden Fiske ile oynamayı seviyorum Claude'u. Devam devam devam. Devam. Dyrroth bir şey yapamaz. Tutamaz. W ile girdiği zaman kaçamıyor zaten. Onu kıtlarız direkt. Aa stun da yedi. Kıtla onu. Kıtla kıtla kıtla. Çok güzel. Sen de şu tohumlarını mohumlarını çek kardeşim aradan. Vur kuleye. Kuleye vur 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 vur. Süper be. Süper be. Gerçekten böyle öyle bir konumda ki öne geçtiğinde deli gibi vuruyor ama geriye düştüğünde toparlayamıyor. Yani güzel ama Claude, o Dyrroth'tan yediğim hasardan sonra Claude oynamak ister miyim? İstemem ya. Giderim Irithel Miritel oynarım. Yani erken oyunda biraz daha güçlü olur en azından. Bilmiyorum ya. Bir şeyler daha lazım Claude'a. Bu hali pek meta olacak gibi değil ama güzel oyundu. Takımın eline koluna sağlık. Başta düştüler ama sonradan toparladılar. 11-3-8 oynamışız. MVP'yi de kapmışız. Vallahi güzel oyundu. Arkaya sarktık. Pozisyon da vardı. Fiske ile oynamanın güzel yanı da bu. %27 82K'da hasarımız var. Bu şekilde arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevildiğinizi asla unutmayın.